Direkt giriyorum. Hiç uzatmayacağım videoyu. Kısacık olmasını istiyorum. Ee, sizinle bu videoda planlamalardan bahsedelim demiştik. İşte günlük planlama, haftalık planlama, aylık planlama gibi. Böyle höt diye de girilmez ki. İnsan bir selamun aleyküm der. Neyse, demişim sayın. Ben böyle her şeyimi saklamıştım sınav yılıma dair. Böyle hepsini döktüm ortaya. Dolabımı da bir güzel dağıttım. Şimdi benim sınav dönemimde, bu arada ben de mezuna kaldım. Yani e, mezun senemde kazandım. İlk yıl e, Y G S'm yirmi beş bin. Evet, Y G S L Y S'ye girmiştim. Y G S'm yirmi beş bin, L Y S'm kırk dört bindi. L Y S'ye çalışmamıştım. İkinci yıl e, Y G S on iki bin, L Y S on bir bindi. Hatta okul ortalamam da beni e, on binken on bir bine attırmıştı. Çok kötü ve çok üzücü bir şeydi. İçim cız etmişti. İşte benim bu mezun senemde e, bir önceki seneden edindiğim tecrübelerle kendimi tanıyarak, nelere eksik yaptığımı gözlemleyerek gerçekçi bir şekilde oturup düşündüm ve asla kendime acımadım. Hani e, birileri için değil, kendi istediğin için çalıştığın ve gerçekten e, yapman gereken şeyin farkında olduğun zaman, nereye gitmen gerektiğinin farkında olduğun zaman e, gerçekten kendine karşı da çok gerçekçi oluyorsun. Yapman gerekenler konusunda çok gerçekçi oluyorsun ve bunları yapmak için de elinden gelen her şeyi yapıyorsun. O yüzden kendiniz için çalıştığınıza emin olun e, veya bu hedefi gerçekten istediğinize emin olun. Hani birilerine gösteriş olsun diye değil, sadece kendiniz için çalışın. Bu aslında hani şu arkadaşlarını kıskanma, kendini birileriyle kıyaslama yapma konusuna da birazcık gider ama şimdilik ben e, yine konuyu uzatarak da olsa konumuza geliyorum. Bunlar benim, şöyle göstereyim, haftalık programlarım. Bütün bir yıl boyunca her hafta program yaptım. Bütün bir yıl boyunca her ayda program yaptım. Ve bütün bir yıl boyunca her günde program yaptım. Ama bu programlar asla şöyle değildi benim için. Saat on birde derse başla, on ikide kalk, on üçte tekrar başla, on beşte kalk. Hani böyle değildi benim programlarım. Çünkü bu hiçbir zaman gerçekçi olmuyor. Ee, ve birazcık da esneklik kazandırman gerekli planına. Ee, yoksa uygulamazsın ve ona uyum sağlamak da senin için çok stresli bir hal almaya başlar. Ee, yani ders çalışmak zaten stresli bir şey. Bir de başına plana uymak diye bir şey çıkıyor. O yüzden bu planın senin işini zorlaştırması değil, senin işini kolaylaştırması gerekiyor. Sen mantıklı düşünemediğin zaman plan sana yön verecek.
Dolayısıyla bu plan mantıklı ve gerçekçi temellerle hazırlanmış olmalı. Bir kere dene mesela. Günlük bir hedefini ver, haftalık hedefini ver, aylık hedefini ver. Tabii küçük küçükten başlayarak. Yani hiç plan yapmadıysanız ben planlarımı bu şekilde yapıyordum. Tamam, e, kendi ortalamanı anlıyorsun. Atıyorum günlük şu kadar saat, beş saat atıyorum ders çalışabiliyorum. Kendimi zorladığım zaman yedi saat olabiliyor ve hiç zorlamadığım zaman dört saat olabiliyor. Haftalık otuz saat çalışabiliyorum. Kendimi zorladığım zaman otuz beş saat olabiliyor gibi kendi e, istatistiklerinizi yapın. İlk haftayı mesela bu şekilde bir değerlendirin. Artık ikinci hafta ve ikinci ay gerçekten kendiniz için yapacağınız planlamayı biliyor olursunuz. İşte günün en başında daha böyle zihnimin açık olması gereken konu çalışma odaklı olarak çalışıyordum. Mesela günün başında test çözmüyordum. Daha çok konu çalışıyordum. Biyoloji olsun, kimya olsun. Yani günün ilk saatlerini yeni bir şeyler öğrenmek için ayırıyordum. Bu ilk sabah kalktığım bir iki, ilk iki saat, ilk iki veya üç etüt olabilir. Çünkü zaten bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey. Sabah ilk uyandığınızda ve ge- gece yatmadan önce çalıştığınız, öğrendiğiniz, baktığınız şeyler daha kalıcı oluyor. Hafızanız daha güçlü oluyor denebilir bu saatlerde. Bu e, güzel, verimli saatleri test çözmek gibi hani sırf kolay diye test çözmeye ayırmak çok yanlış olur. Kesinlikle bunları böyle her güne verilmiş bir altın gibi her gün o altını kapmalısınız oradan. Her gün o saatte konu çalışmalısınız. Ee, bu arada o gece yatmadan önceki kısımla ilgili de benim bir planlamam vardı. Onu da sonra geleceğim. Sonra e, hani genel böyle belli başlı prensiplerim var. Sabah ilk saatlerde konu çalışmak. Biraz yorulunca o günkü başka bir e, yapmam gereken e, ders yapmak. Biraz daha yorulunca işte e, en kolay gelen konu hakkında test çözmek. Biraz daha yoruldum. Hani artık mesela kütüphanedeyim ve gitmek istiyorum ama hadi Elif biraz daha dayan dediğim zamanlarda benim şu şekilde bayağı fazla. Şöyle göstereyim hatta. Böyle kısa kısa notlarım var. Bunları nasıl çıkarıyordum? Bir tanesini çıkarayım mesela.
Üzerinde günlük tekrar yazıyor. Her gün yanında böyle bir kağıt oluyordu ders çalışırken. Bu kağıda e, test çözüyorum ya diyelim ki. Hani bildiğim bir konuyla ilgili bir test çözüyorum. O testin doğru yanlışına baktıktan sonra e, yanlış yaptığım, boş bıraktığım ya da doğru yapmış olsam bile o soruda bilmediğim bir bilgiyi buraya hemen bir tane yıldız koyuyordum ve kısaca net bir şekilde hani sadece o bilgiyi buraya yazıyordum. Ee, hani bunu ders ders de ayırmıyorum. Sadece bu bilgileri gün boyunca buna not alıyorum ve akşam işte o dedim ya, gece yatmadan önceki saatlerde okuduğumuz şeyler de hafızamızda kalıyor. Akşam yatmadan önce on dakikamı, sadece on dakika bakın, tekrar etmeye ayırıyordum. Ve bu on dakika içinde de bu notu okuyordum. Ve buna tarih atıyorum. Bir kenara koyuyorum ama asla atmıyorum. Ee, bunları haftada bir kere tekrar ediyordum. Bunu nasıl yapıyorum? İşte atıyorum elimde şu kadar not var, tamam mı? Birikmiş. Bunları zaten bu kadar biriktirdikten sonra tekrar etmiyordum. Ee, hani ilk hafta çalışmaya başladım. Elimde yedi tane not oldu. Artık yedinci günden itibaren her akşam bunu tekrar ettim ya. Yanına bir de ta yedi gün önce tekrar ettiğim notu alıyordum. Bir de onu tekrar ediyordum. Atıyorum her güne iki not düşürüyorsun. Bunu dönüşümlü olarak sürekli yıl boyunca tekrar ediyorsun. Ve bilmediğin bütün bilgileri sen hiç çaba sarf etmeden öğrenmiş oluyorsun. Ben artık e, çoktan seçmeli sorularda bir de bazı bilgiler belli başlı sürekli olur. Deneme sınavlarında da bazı bilgiler belli başlı sürekli olur. Ben bunu deneme sınavlarındaki yanlışlarımdan da alıp yapıyordum. Ee, işte artık hani bir de sürekli unuttuğun şeyler olur. Hep çıkar hep çıkar ama unutursun. Ben bu bilgileri bu şekilde bir hazine, depo ve garanti cebinde. O bilgiyi görüyorsun. Ha tamam bu böyleymiş diyorsun. Ama o bilgi gitmiyor. Senin cebinde kalıyor. Çünkü yazıyorsun ve devamlı tekrar ettiğinden de eminsin. Ee, ben gerçekten sınava girmeden önce burada yazdığım her şeyi biliyordum ve bu hiç zor olmadı. Sadece küçücük bir alışkanlık edindim. Gece yatmadan önce on dakika tekrar yapacaksın. Hani neyi tekrar edeceğini de biliyorsun. Sadece bunları tekrar edeceksin. Bunları öğrenme yöntemim buydu. Ve e, yapamadığım soruları da bu şekilde cebe atıyordum. Deneme sınavlarındaki soruları da bu şekilde cebe atıyordum. Ezberlemesi zor olan şeyleri de bu şekilde cebe atıyordum. Çünkü tekrar mükemmelleştirir. Bakın bu çok ama çok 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 e, önemli bir konu. Tekrar. E, Beni kurtaran iki, iki çok az olur. İki şey değil. <laughs> Beni Benim e, çalışma prensiplerim, benim kurtarıcılarım tekrar disiplin, planlı ve düzenli çalışma ve süreklilik. Bunlar çok önemli. Yaptığım e, bu haftalık planlarda benim şöyle bir amacım vardı. <clears throat> Hani bir insan her gün yedi saat çalışacak modunda olmayabilir. beş saat çalışacak modunda olmayabilir. Hani birazcık kendini zorlayarak çalışırsın ama bu en fazla iki saat edebilir. E ne olacak peki? Hani hemen mutsuz mu olmalıyım? <clears throat> Ee, benim bunun için şöyle bir çözümüm vardı. Kendimi bu şekilde ayarladım. Ee, haftalık bir demiştim ya hani benim bir ortalamam var. Haftalık otuz saat çalışmak e, gibi bir hedefim vardı. Ya da hani geçmem gereken en alt sınır vardı. Zaten sürekli kronometreyle çalışıyordum. Şöyle hesaplıyordum. İşte diyordum ki bir gün içinde minimum kaç saat çalışmalıyım? Buna Gri Koç'a göre karar vermiştim açıkçası. Gri Koç'u izlemiştim veya bir paylaşımında görmüştüm. Günlük, günlük minimum beş saat çalışarak kazan diyordu. Bu hani en başta okumuştum, beynime iğnelenmiş ve kendi sınırımı beş saat olarak koydum. Günlük en az beş saat çalışacaksın diye. İşte haftalık kaç saat yapıyor? otuz saat, otuz beş saat yapıyor. Aylık kaç saat yapıyor falan gibi böyle bir kriterim vardı. Tamam ama dediğim gibi insanın her gün beş saat çalışacak gücü olmayabilir. Veya bazen olur yedi saat çalışabilirsin, on saat çalışabilirsin ki benim hiç on saat olmadı. Ee, bunu siz belirleyeceksiniz. Minimum kaç saat olacağını. Ee, dediğim gibi ben saat odaklı çalışıyordum. <clears throat> Ama tabii saat tutma konusunda da son derece şeydim. Ee, böyle kaçamak yapmıyordum. Yani bir şey yap, sağa sola bakarken bile kronometreyi durduruyordum. İşte o yüzden haftalık ve aylık olması çok önemli. Mesela bugün üç saat çalıştım ya. Bunu iki saat bugünden eksi iki saat az çalışmış oldum. O zaman bunu yarın bir saat fazla çalışarak, öbür gün bir saat fazla çalışarak telafi edebilirim. Beynimde böyle bir düşünce oluşuyor ve ertesi gün zaten böyle bir hedefin olduğu için hemen modun toparlanmış oluyor. Başka bir kafada oluyorsun yani. Onu düzeltiyordum veya yarım saat yarım saat ekleyerek düzeltiyordum veya zaten bir gün aşırı çalışma havamda olup yedi saat çalışabiliyordum. Ee, hani yedi saat çalıştığım için bir başka gün kendime o kadar da sıkmıyordum, o kadar da yormuyordum. Bir güvencem vardı çünkü orada.
İşte böyle böyle e, kendim için bir haftalık çalışma saati oluşturuyordum. Bakın mesela bu ilk haftalardaki e, haftalık planlarımdan bir tanesi. En başa böyle bir e, motivasyon sözcüğü yazardım her zaman. Motivasyon cümlesi daha doğrusu. Bunda ne yazıyor mesela? Tüm kişisel atılımlar inanç ve düşüncelerdeki değişimle başlar. Who am I? I am a champion. Tamam, birazcık aslan burçluluğu yapmışım. Olsun, kendinizi gaza getirmek için istediğinizi yapmakta özgürsünüz. Bir de şöyle hedefler koyuyormuşum. İşte mesela bu hafta matematikten ne yapmalıyım, fizikten, kimyadan, biyolojiden, geometriden, Türkçeden ne yapmalıyım? Buraya bir yazıyorum. Ondan sonra bunu günlere ayırıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ne yaparım diye. Ee, ve bunları yapıp yapmadığıma göre işaretliyorum. Ee, ve ben en başından itibaren her haftaya bir tane deneme koyuyordum. Çünkü deneme çok önemli, çok geliştirici. Bakın netim ne kadar azmış. Hiç önemli değil. Sadece sizin deneme mantığına alışmanız, o kadar süre oturmanız, o kadar soruyu okumanız gerekiyor.
Kill the exam. Hedeflerimi yazmışım yine. Ee, evet. Günlere ayırmışım. Üstüne yetmemiş. Bir de dört gün kitap oku, üç gün televizyon izle yazmışım. <laughs> Ondan sonra beş saat, bakın bir saat çalışmışım. Peki önemli mi? Hayır değil, çünkü bir sonraki günlerden birinde altı saat çalışmışım. beş saat, beş saat, dört saat.
Bak, eksi bir saat üç dakika. Yani hedefim beş saatmiş. Eksi bir saat üç dakika. Buradan az olmuş. Böyle değişik şekilli şukulu şeyler yapmak ve haftalık plan hazırlamak benim çok hoşuma gidiyordu. Yani bu planı yapmak ayrı bir zevkti benim için, doldurmak ayrı bir zevkti. Hele şu motivasyon cümlelerini bulup yazmak falan. Ee, yani böyle şeyler hoşunuza gidiyorsa planınızı, zaten bunu haftalık yapıyorsun. Her hafta yeni bir e, güzel şeyler yapıyorsun. Hani ben günlük plan hazırlamıyordum. Benim günlük planım haftalık planımın içindeydi aslında. Haftalık planımda her dersten ne yapacağımı belirli, belirliyorum. Mesela deneme haftası demişim. Ee, sonra da günlük olarak bunları bölüştürüyorum. İşte çalışma saatlerim. Burada bölüştürmüşüm. Pazartesi şunları yap, salı şunları yap. Bakın deneme koymuşum. Ben burada, bu arada denemeleri evimde çözüyordum.
Çünkü dershaneye gitmiyordum. Ee, sadece matematikten özel ders aldım. Onun dışında her şeyi kendim hallettim. Bakın buraya hedeflerimi yazıyorum. İki deneme çöz. Minimum yedi saat çalış. Kaçta yatıp kaçta kalkacağım. Toplam çalışma hedefimi haftalık kırk iki saat yazmışım. Yuh. <laughs> T V yasak. Eminim izlemişimdir. Şimdi ben mezun olduğum için televizyon izliyordum açıkçası arkadaşlar akşamları. Ee, yine haftalık hedeflerimi ve bunların günlere bölümünü yazdıktan sonra şu sarıyla işaretli günler deneme günlerim benim. Bakın netim yüz yirmi bire artmış. Süper. Çok sevinmişimdir kesin. Aa, sürprizi gördünüz. Ee, pazartesi evet burada. beş saat, dört saat, altı saat, dört saat ve sonra mükemmel bir çıkış yapmışım ve sekiz saat yedi dakika on beş saniye çalışmışım. <laughs> Sonra altı saat yine hiç fena değil. Ve dört saat. Toplam çalışma saatim kaç saat olmuş acaba merak ettim. Ama toplam çalışma saatlerimi, e, aylık planıma yazıyordum. Mesela bakın mesela her hafta başında şöyle bir hesaplama yapıyordum. üç gün altı buçuk saat çalışsam, bir gün sekiz saat çalışabilsem ve diğer üç günde yedi saat çalışsam kırk sekiz buçuk saat oluyor. kırk saate ulaşamıyordum hiçbir türlü. Ama böyle hayvan gibi de hedef veriyormuşum, anlamadım. Ee, ve bu artık sanırım L Y S haftası çok fazla plan yapmaya vaktim <laughs> olmuyordu. Çünkü çok sıkışık ders çalışıyordum. Sadece haftalık kaç saat çalıştığımı yazmışım. Ve artık L Y S haftası kırk saate ulaşıyordu. Bütün bir yıl boyunca kırk saate ulaşamamıştım. Ya çok mükemmel bir duyguydu benim için. Bakın şöyle tatlı programlarım da var. Bunları da göstermek istiyorum. Yine haftalık programlarım. Hmm, bu neymiş ya? Ha. Hı, bir de günlük duygu durumlarımı yazmışım. Evet, siz de böyle istediğiniz şekiller yapabilirsiniz. Mesela sıfır saat çalışmışım. Ondan sonra it's time to work a little harder. Mesela yine kırk saate ulaştığım bir hafta. Ee, yine L Y S'ye yakın bir haftadır muhtemelen. Ve yine kırk saat kırk dört dakika. Ee, bayağı coşmuştum bu son haftalarda. Bakayım şurada ne yazıyor. Mesela hedefim kırk üç saatmiş. Gördüğünüz gibi kırk bir saat bile yapmışım. Şimdi bunlar da aylık planlarım. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Bu Ekim planımmış. O ayla ilgili genel kurallarımı yazıyorum. Mesela günlük yedi saat çalış, kalkma saatim ve genel kitap okuma vesaire. Hedeflerimi yazıyorum. Nereye varmak istediğim, işte deneme sayım, organiği bitirmem falan.
Ee, ve haftalık e, buraya haftayla ilgili izlenimlerimi yazmışım. İşte birinci hafta hedeflerimin tamamlandı e, falan filan. Bu hafta ile ilgili görüşüm buymuş mesela. İkinci hafta böyle olmuşum. Üçüncü hafta bayağı sevinmişim. Dördüncü hafta da sevinmişim. Ve haftalık, yani bu aylık kendime e, kendimden bu kadar memnun olmuşum. Hadi yine iyiydim. Ve bu ikisi e, ödül alma kriteriydi benim için. Kendime bir <laughs> kulaklık almışım ödül olarak. Bunu tabii en başta belirliyorum. Bunu, bunları en son işaretliyorum. Ee, ve birinci hafta toplam yirmi dokuz saat, ikinci hafta toplam otuz iki saat, üçüncü hafta otuz üç saat, dördüncü hafta kırk saat çalışmışım. Toplamda yüz otuz beş saat yirmi üç dakika ders çalışmışım. Evet, manyak gibi bunları hesaplıyordum arkadaşlar. Çünkü benim kriterim saatti. Ve bu, bu ayla ilgili bu ayın sonunda bir izlenimlerimi yazıyordum kendimle ilgili. Bu aylık planlamamın arkası. Bunun önünde ise bambaşka bir dünya. Bir çizelge var. Takvim şeklinde. Burayı yediye ayırmışım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma şeklinde. Ee, ve burada tarihler yazıyor. İşte bu zaten Ekim ayıydı. otuz bir şeklinde gidiyor. Ee, buraya da günlük ders çalışmalarımı yazıyorum. Haf-, bu tabii bir haftanın sonunda o haftayı buraya geçiriyordum ben. Ve denemelerimi yazıyorum. O yüzden bir ay sonunda da bunların hepsini topluyordum. Arka tarafa geçiriyordum. Aylık hedefime uyuyorsa eğer ödül alıyordum kendime. Ve o ayla ilgili bir, e, izlenimlerimi not alıyordum. Diğer ayı da buna göre planlıyordum. Ve tek tek haftaları da not alıyordum. Hani o haftanın sonunda kendimi bir, e, değerlendirmeden geçiriyorum. İkinci haftada değerlendirmeden geçiriyorum. Ve sürekli bir kendini kontrol etme halindesin yani. E, asla bu süre çok uzun olmuyor. Günlük bir kere kendi yaptıklarını not alıyorsun. Haftalık yaptıklarını not alıyorsun. Aylık yaptıklarını not alıyorsun. Ve kendi gelişmen gözlerinin önünde oluyor. Ne yaptığını kendin görebiliyorsun. Bugün ders çalışmadıysan burası bomboş kalıyor. Ve bir başka ay. Yani bunları ben en son böyle açıp baktığım zaman yani ne yaptığını kendi gözlerinle görüyorsun. Bu şekilde. Bunlar ilk aylarım sanırım.
Ee, planlamalarımı istediğim şekilde anlattım. Ee, yani ben bunu daha da uzatabilirdim. Çünkü benim için en önemli olan şey plandı. Benim yolda kalmamı sağlayan, bana motivasyon veren, kendi aldığım yolu görebilmemi sağlayan ve alacağım yolu da görebilmemi sağlayan e, ve bana ne yapmam gerektiğini söyleyen şeydi. Bir planın olduğu zaman stres seviyen çok çok fazla düşüyor. Çünkü günlük olarak minimum yapman gereken şeyi biliyorsun. Minimum yapman gereken şeyi yaptıktan sonra için rahat ediyor. Başka günleri konu yetişecek miyim? Acaba yeterince ileride miyim veya neredeyim? Kardeşim car car bağırıyor içeride. Bunu düşünmene gerek kalmıyor. Çünkü sen yolunu çizmişsin. Senin bugün için yapman gereken şeyi, yani bugün sadece bugün yapman gereken şeyi düşünmelisin. Bugün yapmam gereken şeyi yaptım mı diye kontrol etmelisin. Ha, yapmaman için geçerli bir sebebin varsa e, bunun telafisi olduğunu bileceksin. Ama bunu bu hafta içinde telafi etmen gerektiğini de bileceksin. Haftalık programımızın olması bu haftanın konusunun önümüzdeki haftaya sarkmaması için çok önemli. Tamam, bu hafta yapman gereken şey de belli. Bu haftayı düşünmen yeterli. Yani gidip ta aylar sonraki sınavı, aylar sonraki konuyu, bir yıllar yani uzun süre sonraki meseleyi senin şu an kendine dert etmene gerek yok kardeşim. Sen gerçek ve güzel bir plan yaptıysan e, o plana uyacaksın. O planı uyguladıktan sonra da keyfine bakacaksın. Ha, daha fazlası yapmak geliyorsa içinden yapacaksın ki bir sonraki gün belki bir sorun çıkacak, rahat edesin. Benim genel kanım buydu çünkü ben çok stres olan bir insanım ve çok bocalıyorum. Önümde çok fazla şey biriktiğimi, biriktiğini gördüğüm zaman zaten L Y S'yi bu yüzden yapamamıştım bir önceki sene. Önünde çok fazla şey birikti e, algısını yok etmen için böleceksin. Onları küçük parçalara ayıracaksın ve küçük küçük yutacaksın. Sen böldüğün parçaları kendi gözlerinle görüp bugünkü payını ayırırsan kafan rahat eder. İşte planlamanın en can alıcı kısmı bu. Senin stresini azaltıyor. Ne yapman gerektiğini sana söylüyor. Hani bugün kalktığın zaman hmm, ya şuna mı çalışsam yoksa buna mı yoksa buna mı demene engel oluyor. Çünkü insanlar genelde en zor şeyi erteler.
Ama yapman gereken şey belli olduğu zaman onu yapmak mecburiyetindesin. Ee, ve şunu da söyleyeyim bir taktik olarak. Güne başladığınız zaman ilk önce en zorunuza giden şeyi halledin. Onu hallettikten sonra e, hani hiç ertelemedin ama hemen koşarak ona yapışın sanki çok iyi istiyormuşsunuz gibi. Ve halledin ya onu. Sonra keyfinize bakın. Gerisi çok çok kolay bir şekilde gelecek. Öpüyorum, inşallah yararlı olmuştur.